Resulullah Efendimizin doğumunda mucizeler olmuştur. Mesela Kisra'nın sarayının 14 tane sütunu deprem gibi dururken devrilmiştir o gece. Save Gölü suyunu çekmiş, kurumuş bir gecede. Dün göl doluydu, bugün geldiler suyunu çekmiş kuru. Ama bilemediler, Mekke'de bir çocuk doğdu, onun adı Muhammed. O doğduğu için olduğunu bilemediler. Bunu sonradan tarihçiler şu gün şu oldu, bugün bu oldu deyince baktılar ki hepsi Hazreti Muhammed'in doğduğu güne denk geliyor. Bildiler ki bu Hazreti Muhammed'in bir işareti. Yine İranlı mecusilerin 1000 yıldır söndürmemek için hep altına ateş attıkları, katran döktükleri, söndürmedikleri bir ateş vardı. Ateşin kutsallığına inanıyor. Afrika'da öyle kabileler var ki yerde yürüyen siyah böcek bu Allah diyorlar. Ona inanıyorlar Allah diye. Mesela Hindistan'da ineğin tanrı olduğuna inanıyorlar. Haşa. Mesela işte bazı kabileler var, güneş Allah diyorlar. Güneşe doğru ibadet ediyorlar sabah doğduğu zaman, akşam. Güneşe iman edenler hala var biliyor musunuz dünyada? Şu anda Afrika'nın işlerinde yerel kabileler. Böyle değişik tarzda inançlar var. İran'daki 1000 yıldır söndürmemişler. Tahminler öyle. Hiç söndürmemişler. O ateş o gece Allah tarafından pat diye söndü. Kendi kendine. Allah'ın bir mucizesi. Hazreti Muhammed dünyaya geldi diye. Ahmet isminde bir yıldız gökte doğdu. Onu Yahudiler anladılar. Hazreti Musa Efendimiz aleyhisselamın müjdelediği Faraklit, Hazreti İsa Efendimiz aleyhisselamın müjdelediği Ahmet, hani min ba'dismuhu Ahmet var ya Saf suresi 6. ayette, işte o Ahmet yıldızı gökte onlar anladılar. Ve Yahudiler dediler ki bugün doğdu son peygamber. Ve Mekke tarafında olduğunu da bildiler.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.